Hacı bak özellikle Türk'ün adı geçtiği yerde, Ayyıldız Team'in adı geçtiği yerde Türk milleti için, Türk milleti adına bir şeyler konuşmak gerektiğinde Garaj Tayfa'nın da kendine ait bir iki sözü var. Bunları dile getirmek istiyoruz özellikle. Ayyıldız Team asla ve asla Ayyıldız Team, Ayyıldız Team üyeleri herhangi bir sosyal platformları yoktur. Herhangi bir dijital platformlarda varlık göstermezler. Kendilerini asla ve asla ifşa etmezler. Bakın Türk'ün siber gücü Ayyıldız Team kendisini as bu ülkede yıllardan beri şöyle düşünün. Ajan kendini ifşa eder mi? Bu ülkenin Türk'ün ajanı kendini ifşa eder mi? Kendini herhangi bir platformda göstermeye kalkar mı? Daha önce Ayyıldız Team'le alakalı yapılan ifşalarda bile Ayyıldız Team adını kötülemeye çalışan bu ülke içerisinde yaşayan vatan hainleri var. O yüzden çok uyanık olun. Ha şu anda ülkenin belli bazı bölgelerinde yaşandığı iddia edilen konularla alakalı. Bakın, menfi olaylar söz konusu olabilir. Belli bölgelerde belli azınlıkların hareketleri olabilir, olacaktır da. Ama bakın şunu sakın unutmayın. Bu ülkeye tankla, uçakla giriş yaptılar. Bu ülke insanı istemediği sürece, Türk istemediği sürece bu ülke insanın için, bu ülke Türk insanı için, gerçek Türkler için hiçbir şey istemediği şekliyle gerçekleşmez. Bu imkansızdır. Türk müsaade etmediği sürece hiçbir şey Türk'ün istemediği şekliyle olmaz. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Bakın bir daha söylüyorum. Daha üç beş sene önce tanklarla, uçaklarla denenen olayın öyle üç yüz beş yüz kişiyle, üç beş bin kişiyle gerçekleşmesi imkansızdır. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Ve de ayrıca şunu özellikle tekrar belirtiyorum. Ayyıldız Team şurada şöyle paylaşımlarda bu. Ayyıldız Team bu ülkenin gerçek bir değeridir. otuz beş yıllık bu ülkede doğmuş, bu ülkede yetişmiş bir yazılımcı, bir bilgisayarcı, bir dijitalci olarak ben bunun garantisini veriyorum size. Dijitalde duyduğunuz herhangi bir Ayyıldız adının, isminin veyahut da herhangi bir platformun, bir sayfanın bu ülkenin gerçek ay yıldızlarıyla hiçbir alakası yoktur. Garajda kalın, tayfayla kalın, peace kalın. Allah'a emanet kalın. Asla korkmayın. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Allah'a emanet.